Nasıl tablet, memnun musun?
Evet.
Bütün oyunları kaldırıyor mu?
Evet.
İyi, hadi güle güle kullan. Bu videomuzda Honor'un fiyat performans ürünü diyebileceğim Honor Pad X sekiz A'nın kutu açılımını ve ön incelemesini yapmaya çalışacağım. Şimdi kutu açılımımızı yaparak incelememize kaldığımız yerden devam edelim. Kutudan kullanıcı kitapçığı, microSD yuvası açma iğnesi ve şarj adaptörü çıkıyor. Tablete bakacak olursak takriben beş yüz gram ağırlığında on bir inç I P S ekrana sahip, ekran gövde oranı yüzde seksen dört, ekran bin dokuz yüz yirmiye bin iki yüz çözünürlük sunuyor. iki nokta iki diyafram aralığına sahip beş megapiksellik ön kamerası bulunuyor. Yan tarafına baktığımızda ses açma tuşları ve güç tuşu bulunuyor. Yine bu bölümde mikrofon ve microSD kart girişi bulunmakta. Bu şekilde tabletin depolamasını arttırabiliyoruz. Tabletin üst tarafında çift taraflı ses çıkış ızgarası bulunuyor. Alt tarafına baktığımızda yine ses çıkış ızgaraları ve Type-C girişi bulunmakta. Tabletin her iki tarafında da çift ses ızgarasının bulunması ses performansı açısından oldukça iyi. Tabletin arkasına baktığımızda yine iki nokta iki diyafram aralığına sahip beş megapiksellik arka kamerası bulunmakta. Tabletin kasası metal ve oldukça tok ve sağlam bir yapıda. Tablette Snapdragon altı yüz seksen işlemci bulunuyor ve dört gigabayt RAM'e sahip. Gündelik işleri yapmak için oldukça yeterli bir işlemci ve RAM'e sahip diyebiliriz. Çok yüksek sistem gereksinimi olmayan oyunları rahatlıkla oynatabiliyor. Örneğin P U B G'de takılma ve donma durumu hiç olmadı. Tablet Android on dört tabanlı Honor'a ait Magic O S sekiz işletim sistemi ile geliyor. Oldukça akıcı bir menü yapısı var. Honor eskiden Huawei'nin alt markasıydı. Malumunuz Huawei'nin Google uygulamalarıyla başı dertte.
YouTube başta olmak üzere Google uygulamaları standart yöntemlerle Huawei tablet ve cihazlarda kullanılamıyor. Bunun için ekstra bir çaba gerektiriyor. Bu Huawei'nin belki de en büyük dezavantajlarından bir tanesi. Honor'da ise böyle bir durum söz konusu değil. Tüm Google uygulamalarını ekstra bir çabaya girmeden standart yöntemlerle kullanabiliyoruz. P U B G'yi akıcı bir şekilde oynatabiliyor. Uzun süreli oynadığımızda tablet biraz ısınıyor. Sessiz ızgaraları tabletin her iki tarafında da çift taraflı konumlandığı için oyun oynarken ses kesilmesi gibi bir durum söz konusu değil. bin dokuz yüz yirmi bin iki yüz çözünürlüğünde dört yüz nit parlaklığa ve doksan hertz yenileme hızına sahip ekranı sayesinde videolar ve filmlerde oldukça iyi bir deneyim sunuyor. Her iki tarafındaki altı üstü ses ızgaraları sayesinde oldukça kuvvetli bir ses seviyesine de sahip. Tabletin yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili depolaması bulunuyor. MicroSD kart desteği sayesinde bunu istersek arttırabiliyoruz. Son olarak bataryasına da değinecek olursam tablette sekiz bin üç yüz miliamperlik batarya mevcut. on dört saate kadar video oynatma ömrü vaat ediyor. Evet, bu bir ön inceleme. Fakat genel olarak değerlendirecek olursam Honor X sekiz A şu anda piyasada takriben beş bin T L civarında bulunabiliyor. Fiyatına göre gerek donanım özellikleri gerekse yazılım özellikleri bakımından tam bir fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyorum. Sizin de bu konuda görüşleriniz veya yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.